Martin Sweetman ve Dimitrios Tsikritsis adlı iki bilim insanı iki bin on yedide bu devasa yapılara farklı bir bakış açısıyla yaklaştılar. Gözlerini özellikle bir sütuna diktiler. Akbaba taşı. Bu taşın üzerindeki akrep, ördek, kurt gibi hayvanların rastgele çizilmediğini, aslında gökyüzündeki takım yıldızları temsil ettiğini fark ettiler. Akrep figürü, Akrep burcunu, ördek figürü, Terazi burcunu, kurt figürü ise Lupus yani kurt takım yıldızını işaret ediyordu. Ama en ilginci şuydu. Bu yıldızların taş üzerindeki konumu, gökyüzünün her zaman görülen hali değildi. Bilgisayar simülasyonlarıyla gökyüzünü geriye sardıklarında, bu dizilimin sadece çok spesifik tarihlerde gerçekleştiğini buldular. Ve o tarihlerin en önemlisi şuydu. Milattan önce on bin dokuz yüz elli. Peki, on üç bin yıl önceki insanlar neden bu tarihi dev taşlara kazıma ihtiyacı hissetti? Çünkü Akbaba taşının üzerindeki semboller, sadece yıldızları değil, gökyüzünden gelen bir felaketi, muhtemelen bir meteoru anlatıyordu. Taşın altındaki kafasız insan figürü ise, bu olayın yarattığı kitlesel ölümü ve yıkımı simgeliyordu. Bilim dünyasında Genç Dryas olarak bilinen bir dönem var.